Milletvekillerimizin isimlerini sayar mısınız?
Boş ver milletvekillerini, hiçbiri bir işe yaramaz.
Peki yaptıkları hizmetlerden memnun musunuz?
Neyinde memnun olak ki? Var mı yaptıkları bir, hizmet?
şey var Mı? Memnun olacak bir şey var mı?
Yaptıkları bir hizmet mi var ki de memnun olak? Memleket batmış.
beş yüz kişiye şurada sor, milletvekillerini tanıyorlar mı sor bakalım.
Tanımıyorlar.
Tanımazlar. Niye? Ben, tanımamanın nedeni ne? Halkın içinde gezmiyorlar da tanımıyor.
halkın içine girmezse milletvekili tanınmaz. Milletvekilinin halkın içine girmesi lazım. Telefon edince yani gece saat üçte de etsen telefon, milletvekilinin telefonu açması gerek. Fakat şu andaki bizim milletvekilleri yani hiç kesinlikle istersen de dene akşam on on birden sonra. Hiç kesinlikle açmazlar.
Şimdiki milletvekilleri barmakçı barmakçı. Emir geliyor, şunu şunu yapın, tamam, barmakçılar.
Hiçbirini tanımıyorum. Ya icraat olmayan adamı tanımazsın. Değil mi? Aynen öyle. Biz de tanımıyoruz.
Bunu herkese sorsan duraklar heler benim gibi. Ben de duraklıyorum. Çünkü hiç öyle iyi bir hizmet gördüğüm söylenemez. Yani kime sorarsanız sorun. Maraş'ta hiç hizmet yok. Belediye başkanında da hizmet yok. Bakanlarında da hizmet yok. Milletvekillerinde de.
Halkın içinde görmediğim bir milletvekiline ben milletvekili demem yani. Yani önemli insanlarla bir yerlere toplanıyorlar, bir konuşma yapıyorlar, bitiriyorlar. Halkın arasında bir milletvekilini gördük mü bugüne kadar? Görmedik.
Milletvekilleri hangisi var? Mahir Ünal gerçi değil o şey. Tam sayamıyorum şu an.
Vallahi hepsini de bilirim ama tek e, ideolüm şeydir. E, Ali Öztunç gerçekten çok mükemmel. Memleketimiz için çaba gösterdiğini düşünüyorum. Hatta sosyal medyadan da takip ediyorum. Gerçekten e, Kahramanmaraş için mücadele ettiğini düşünüyorum adam. Yani sosyal medyadan da takip ettiğim kadarıyla kendi zaten gittiği geldiği görsel yerleri de paylaşıyor. Diğer milletvekillerimizin içinde çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim çünkü çok da isimlerini duymuyoruz. Yani ben mecliste bile en çok e, Ali Öztunç'un ismini duyuyorum. Çünkü neden? Memleketimizi en çok dile getiren Ali Öztunç.
Milletvekili bir Mahir Ünal'ı biliyorum. Başka da bildiğim yok.
Ali Bey, C H P'deki. En iyi savunan o. En çok şehirle ilgilenen de Ahmet Öztürk.
Habibe Öcal, Mahir Ünal. Ondan sonra bir tanesi rahmetli oldu. Ali Öztunç. Başka kimi soruyorsunuz?
Ee, peki hangisinden daha çok memnunsunuz?
Hiçbirinden memnun değiliz. <laughs>
E, milletvekillerimizin isimlerini biliyor musunuz?
Evet.
E, sayar mısınız?
Sıtkı Güvenç, Necati Okay. Birkaç tane daha biliyordum da unuttum yani onların ismini.
E, peki bu milletvekillerinin hangisinden daha çok memnunsunuz yaptığı hizmetten?
Sıtkı Güvenç'ten memnunum.
Hayrettin Güngör'den memnunum.
Hayrettin Güngör Belediye Başkanı.
Belediye başkanı mı?
Evet.
<laughs>